Girin.
Merhabalar efendim.
Aspar Bey değil mi? Aslan'ın öğretmenisiniz sanırım. Öyle bilgi verdiler bana.
En sevdiği biricik öğretmeniyim, öyle söyleyeyim. Bizzat şahsen geldim.
Hoş geldiniz.
Buyurun. Şöyle.
Mahcup ettiniz, ne gerek vardı?
Rica ederim, rica ederim. Ne demek efendim? Size çikolata getirdim. Çocuklara da getirdim tabii ama vermedim. Onu güvenliğe bıraktım. Çünkü önce size teslim edilmesi ve izninizin alınması gerektiğini biliyorum. Ben de böyle bir çatının altına sığınarak büyüdüm. Kuralları çok iyi bilirim.
Arayıp Aslan'ın velayetini almak istediğinizi söylemiştiniz.
Evet, şeyleri ben evrakları da... Evrakları şöyle getirdim. İkametgah, maaş bordrosu filan ne gerekiyorsa hepsi orada. Vallahi evraklarım orijinaldir efendim, öyle söyleyeyim. Hayatımda her şey tam, bir oğlum eksik. Yemin ederim ona çok iyi bir baba olacağım. Ekmek kitap çarpsın ki çok çok iyi bakacağım oğluma yani, emin olabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Bakın baba ceketi bile giydim.
Tamam. İşlemlerinizi başlatacağım. Merak etmeyin. Rahat olun lütfen.
Gerçekten mi?
Evet.
Allah! Yaşasın, baba oldum ya o zaman. Çok teşekkür ederim. Hemen başlayalım hocam biz işlemleri o zaman. Rica edeceğim.
Elimiz bomboş geldik ya. Bari bir tane temiz atlet getirseydik.
Saçmalama kardeşim. Bir atletle olur mu? En azından eşofmanlarını getirseydik.
Zaten hiçbirimizin eli varmadı eşyalarına dokunmaya. Geldiğimizi haber verelim bence.
O zaman aynı anda haber verin. Tonguç Şahin, neredesiniz? Kardeşimin yanındayım. Zeynep sen neredesin?
Kardeşimin yanındayım.
Müge sen neredesin?
Aslan'ın yanındayım.
Hepimiz buradayız kardeşim. Hadi aşağı gel. Aslan, in aşağı. Hep birlikte icat yapacağız kardeşim.
Geldiler. Buradalar. Beni yalnız bırakmadılar. Geldiler. Yalnız değilim ben. Kardeşlerim var benim. Var. Kimsesiz değilim ben. Kimsem var benim. Kimsem var.
Geldiniz.
Geleceğiz tabii. Gelmeyip de ne yapacaktık?
Gördüğünüz üzere bizden kurtuluş yok birader.
Kim kurtulmak istedi ki birader?
Ne yaptılar burada sana? Kötü davrandılar mı? İtip kalktılar mı?
Yavaş Tonguç, yavaş. Burada kimsenin kimseye kötü davrandığı falan yok. Burası kimsesiz çocuklara sahip çıkan bir yer. Arkadaşlar, buraya sığınanlar kuruma değil, sadece hayata kırgınlar.
Buyurun, buyurun müdür bey, buyurun. Aa! <laughs> Bakın görüyor musunuz müdür bey? Kırlangıçlarda, aslanlarda bir araya toplanmışlar, arkadaşlarına desteğe gelmişler. Böyle de iyi çocuklardır müdür bey.
Hoş geldiniz.
Hocam siz niye geldiniz?
Oğlumu almaya geldim.
Aslan, evladım. Aspar Hocan seni evlat edinmek için kurumumuza başvurdu. Eğer sen de istersen
İster tabii, niye istemesin müdür bey? Ne yapacak? Babasını inkar mı edecek?
Nasıl yani? Hocam şimdi siz Aslan'ı... Yani Aslan okula geri dönecek.
Dönecek tabii ya. Bir sürü dersi var. Başka ne yapacak? Bak, eğer çalışmaz da zayıf getirirsen vallahi harçlığından keserim ha. Ona göre. Çocuklar, seviyorum sizi be. Seviyorum sizi be çocuklar.
Biz de sizi seviyoruz Aspar Hocam.
Heh.
o zaman aslan evladımızı bugün arkadaşlarından ayırmayalım. Sizin gözetiminiz altında okula dönebilir.
Çok teşekkür ederim size müdür bey.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, iyi günler.
İyi günler.
Çocuklar, o zaman biz de arabamıza binip sahil havası ala ala gidelim ha.
E hocam, sizin arabanız yok ki.
Yavrum siz Aspar hocanızı ne zannediyorsunuz ya? Ben bugünün şerefine baba ceketimi giydim ve paraya kıyıp en kocamanından bir araba kiraladım. Ben oğlumun babasının arabası yok dedirtmem. O kadar.
Hocam.
Gelin buraya, gelin. Gel buraya, gel, gel, gel canım benim. Çok özledim sizi ya. Yavaş yavaş, çok sıkmayın. Kızlar nefes alabiliyor musunuz kızlar? Tamam. <laughs>